Merhaba dostlar. Bugün 2 Nisan 2020. Covid-19 salgınıyla yoğun bir şekilde uğraştığımız günlerdeyiz. Bugünlerde hastalık sayıları oldukça arttı. Vefat sayıları oldukça arttı. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Bizler de teması engelleyerek, izolasyonu sağlayarak bu salgında üstümüze düşen görevi yapmak istiyoruz ve yapmaya çalışıyoruz. Fakat bugün çok naif bir gün, çok güzel bir gün ve bu Nisan ayıyla birlikte Birleşmiş Milletler 2007 yılından itibaren 2 Nisan'dan başlayarak tüm Nisan ayını Otizm Farkındalık Günü ve ayı olarak ilan etmiştir. Bu ay içerisinde otizmle ilgili bilinçlendirmeler yapılarak bu sorunlara çözüm arama yolları araştırılmaktadır. Ülkemizde de yine bununla ilgili bu dönemden itibaren çeşitli çalışmalar yapılmıştır. Çok net olmamakla birlikte ülkemizde yaklaşık 550 bin otizmli bireyin olduğu tahmin edilmektedir. Bunun yaklaşık 140 bini 0-14 yaş olduğu tahmin edilmektedir. Ve Türkiye'de eğitim alan 2000 yaklaşık devlet okullarında 2000 öğrencinin olduğu şu anda düşünülüyor ve biliniyor. Otizm ya da daha doğru bir tabirle otizm spektrum bozukluğu nedir? Hayatın ilk 3 yıllarında, ilk 3 yaşına kadar teşhis konulabilen ve yaşamı boyunca devam eden nörogelişimsel bir farklılıktır. Otizm spektrum bozukluğu olan bireyler özel eğitimlerle veya bireysel eğitimlerle en azından kendi yaşamlarını normal hale getirebilecek düzeye gelebilirler. Eğer bu eğitimler sürekli ve yoğun bir şekilde olursa hayatta çok başarılı olabilirler. Özellikle özel yeteneklerini ortaya çıkartıp bu konularda çok başarılı olan otizmli kişiler bulunuyor. Burada en büyük sorumluluk anne ve babaya düşüyor, ebeveynlere ve yakın çevrede bulunan aile bireylerine düşüyor.
Onlar bu eğitimi evde de kesintisiz bir şekilde devam ettirirlerse bu çocuklar hayatta çok başarılı olurlar. Çünkü hepsinin birer birkaç özel yetenekleri vardır ve bu yetenekleri geliştirildiğinde, arttırıldığında hayatta çok başarılı olan çocuklardır. Yeter ki anne ve babalar onlara bu eğitimi evlerinde de devam ettirebilsinler. Aynı zamanda anne ve babalar bu motivasyonu hem kendilerinde hem de çocuklarında devam ettirebilsinler. Bu çok önemli. Biz otizm spektrum bozukluğu olan birçok bireyin hayatta çok başarılı olduğunu örnekleriyle biliyoruz ve bunlara şahit oluyoruz.